Bilmiyorum bu kamera çalışacak mı bu sefer. Erkekler tuvaleti, bayanlar tuvaleti. Biz şoförler için bakın. Gördüğünüz gibi iki tane erkekler için, iki tane bayanlar için. Şu gördüğünüz yeri ben az önce kirlettim. Işık yanmıyor, evet. Sıcacık duşumuzu alıyoruz. Şimdi ayağımla kirletmeyeyim. Diğer taraftakini göstereyim. Kardeşim gördüğünüz gibi. Bakın lavabosu. Şurada bildiğin sıcak su sınırsız. Şurada tabii bitirdikten sonra bir güzel temizliyorsun. Şurada Barış kardeşiniz. Benim buraya gelmekteki sebebim hem size bunu göstermek hem de şu kahve içtiğim şeyi sıcak suyla bir temizlemek. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz hizmet Avrupa'nın birçok ülkesinde ücretlidir. Yani 2 euro, 3 eurodan aşağı. Saçları bir tarayalım, yakışıklı olalım. Zaten yakışıklıyız da daha yakışıklı olmak için. Bu gördüğünüz hizmet Avrupa'nın birçok ülkesinde ücretlidir. Biri var sandım da utandım ya. Ücretlidir ama Polonya'da otobanlarda ve dahi nasyonel yani uluslararası ve şehirler arası yollarda MOP adıyla geçen MOP dinlenme ceplerinde ya da tesis diyemeyiz çünkü burada herhangi bir şey yok. Bu arada yavrum orada yavru. Bu yavruyla da arkadaşlar son 3 günümüz. Vallahi özleyeceğim bu arabayı. Dediğim gibi MOP dinlenme tesislerinde genelde zaten girmeden önce 5 kilometre geride dinlenme tesisinin tabelası vardır ve duş işareti vardır. Tamamen ücretsiz, sıcak ve tertemizdir. Tavsiye ederim. Vallahi bu hizmeti verenlere de teşekkür ederiz. Vallahi özleyeceğim bu yavruyu ya. Vallahi özleyeceğim ya. Saat şu anda gece 2. Ben bir iç nakliyat yapıyorum. Polonya için bir nakliyat. Gene marketlere mal taşıyorum. Bu da bizim kardeşlerimize tabii gözükmüyor ama ibret olsun Türk şoför kardeşlerimize. Bak pırıl pırıl tertemiz. Bir tane çöp yok. Allah rızası için biz de ülkemizdeki tesislere lütfen çöp atmayalım. Kıymetini bilelim, kıymetini kardeşlerim.
Amma uzattık ha. Basalım kontağa. Yürüyelim değil mi? Az önce namazımı kıldım kardeşlerim. Ne namazı dersen gecenin ikisinde kılınan, üçünde kılınan namaz bellidir. Teheccüd namazı, 2 rekat şükür namazı, 2 rekat tövbe namazı kardeşlerim. Tavsiye ederim. Nasıl ödülü güzeldir yani. Bol ödüllü bir namazdır. Bol kazanmalı, bol ödüllü, bol puanlı. Oyun oynayan gençler için söyleyeyim. Tavsiye edilecek bir namazdır kardeşlerim. Ben kıldım, Allah kabul etsin. Kılmayan kardeşlerimin de Allah nasip etsin. Kılan kardeşleriminkini de Allah kabul etsin. Hep bu kanalda diyoruz. Ne söylüyoruz? Namazı anlatmaya devam. Devam, devam, devam. Neyse. Bir yolum kalmadı. 203 kilometrelik yolum kalmış. O da hiçbir şey yani. Tam da 50 dakika durmuşum zaten. Güzel. Yolda hafif sis var. Böyle tıntını mıntını gideceğiz bizim Volvo kardeşle. Ulan Volvo. Hakikaten özleyeceğim. Bu arada Cuma günü aracı bırakıyorum. Kardeşlerim, cumartesi kopma gecesi değil bizim için. Cumartesi günü araç temizlemeye gideceğim. Tabii patron matron orada olursa kamera mamera belki çekemeyebilirim çok fazla ama deneyeceğim yine de DAF'ı tanıtmayı. Tabii önce ben tanıyacağım, sonra size tanıtacağım inşallah. Akabinde cumartesi araca yerleşip temizliğini yapıp pazartesi günü yola çıkacağız. Şöyle bir sıkıntı var. Ya sıkıntı sayılmaz da işte böyle bir ricada bulundular. Adı nedir? Çıkacağız yola da bakıyorum. İlk servisin tenteli yani çadırlı olmasını rica etti. Dedim bir sebebi mi var yani, özel bir nedeni var mı? Hani bir deneme falan mı falan, deneme amacıyla mı yapıyorsunuz? Ne alaka dedim. Yok yok öyle bir şey değil dedi. Sadece dedi anladığım kadarıyla soğutuculuğu için böyle tam bir güzel bir destinasyon yani bir iş bakıyoruz gibi bir şey söyledi. Zaten bir servisim yaklaşık 13-14 gün sürecek. Sen gelene kadar halletmiş oluruz dedi inşallah. Neyse yolun gerisi karanlık. Allah... Hey gidi koca Volvo hey. Kim derdi ki bu kadar kısa zamanda ayrılacağız seninle. Evet kardeşlerim. Günlerden galiba Perşembe. Evet. Günlerden Perşembe. Yine Polonya'da bir market zincirinde bekliyoruz sıramızı.
Bazen hemen alıyorlar. Bazen biraz bekle öyle gel diyorlar. Bazen telefonla mesaj atıyorlar. Karma karışık işler. Bugün şimdi bu yükü boşalttıktan sonra 8-9 saatlik bir dinlenme molası verip gece, muhtemelen bu gece tekrar bizim garaja yakın bir bölgeye dönüş yükü alacağım. Yarın sabah da aracımı temizleyip toparlayıp sağını solunu kontrollerini yapıp patronun belirlediği bir isme, mümkünse noktası virgülüne araca ne oldu, bendeyken başına ne geldi hepsini söyleyeceğim. Bendeyken başına ne geldi? Zaten sizin bildiğiniz sağ tarafını vurduğumuz hikaye Avusturya Viyana'da. Benim bir suçum yoktu. Firma zaten onun şeyini alıyor. Sigortadan ücretini alıyor. Haricinde içinde ya bende de bir şanssızlık var abi. Yani elim biraz benim hakikaten ters. Bir iki tane plastik aksam kırıldı. Dokunmamla yani tabiri caizse dokunmamla kırıldı ama işte nasıl dokunduysak. Ama en önemli sıkıntı yataklık kilitledi. Yani üst yataklık açmadı. Açamadım bir türlü geri ve öyle yukarı doğru yani açayım derken bu üst yataklılar şey gibidir. Böyle nasıl diyeyim size. Kaldırdıkça böyle tık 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 kademe kademe yukarı gider. Üst yatağın altında iki tane düğmesi var. Ona basarsan da aşağı doğru iner. Fakat biri çalışmadığı için düğmenin ben her seferinde düzeltmek için bastığımda yataklık iyice yukarı yapıştı ve eşya almam gerekiyordu. Tabi sökelim derken iyice mahvettik. Elden de şey gelmeyince böyle bir şey var bende şimdi yani. Samimi olmak gerekirse elim pek yatkın değil bu işlere. Şu sağ tarafı gördüğünüz vurmuştuk. Velhasıl onları kesecekler bizden. Tabii bir de gider ayak talihsizce 65 euro en son BAG'den ceza yedim. Yaklaşık 70 euro Avusturya, 30 euro Almanya, 30 euro Almanya, 300 euroyu galiba geçti. Ne? 360 euro pardon totalde. Ne yapalım? Aha da mesaj geldi bakalım. Hangi rampaya çağırıyorlar? Beraber okuyalım. Küçük Barış. Yazabilseniz bir de. Bak nasıl yazmışlar Allah aşkına. Tabii o kadar net gözükmüyor. Küçük Barış. Kieruj Rampa Brama 20. Teşekkür ederiz. Gidelim. Şimdi kardeşim beni rampaya çağırdıkları için ben hemen bizim gibi Thermo King Frico çalışan birçok firmanın yaptığı gibi hemen yazıcıdan şey almak zorundayım. Derece. Şuna basıyoruz.
Önce bu gece itibarıyla olandan aldım. Bir de bir gün öncesininkini alıyorum. Yine yazıcı işaretine basıyorum. Ortadakine basıyorum. Şurada tarih var. Bak şu anda tarihi gösterdi. Enter. Şu an itibariyle ben çıktım aldığım için Frikom'u kapatabilirim artık. Frikom'u kapatıyorum. Arka kapıları açıp geri geri yanaşıyorum. Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Hayırlı sabahlar. Saat şu anda 5.30-6 civarı. Ben Marpol firması ile Volvo ile benim sevgili Volvo'm. Gerçekten sevdim bu arabayı. Son servisim. Gerçi bilemezsin. Belli mi olur? Geride döneriz. Gördüğünüz gibi valizler toparlandı. Bunlar bir kısmı. Daha bir kısmı da şeyde, az bir şey de yan tarafta var. Ayakkabılar falan. Ya hakikaten var ya bu şey işi. Araba değiştirmek hakikaten çok sıkıntılı bir iş kardeşlerim. Yani bizim için ev taşımak gibi bir şey diyebilirim apaçık. Ay Volvo'm. Özleyeceğim seni be. En çok da şu televizyonu özleyeceğim. Hiç kullanmadım ama özleyeceğim. Bir de dışarıdan çekim yapayım size Volvo'ya. Sonra hep beraber veda edelim. Nasıl duruyor? Hani şeyde, dur şimdi amcam geliyor, kaçalım. Avrupa yakasında Gaffur vardı. Ne diyordu? Nasılım? Çok ayıp etti araba ya. Ya bir de bu adamların yani şeyi falan, logosu çok uyuyor arabaya. Çok güzel olmuş. Şurada şimdi arkada ışık var. Yansıyor. Yani araba bir takım olarak çok güzel. Özellikle şu yan etekler mi diyorlar, ne diyorlar? Abi o harika gösteriyor arabayı. Ya bunsuz bir araba çok iğrenç gözüküyor. O yüzden ben yeni firmada baktım. Özellikle DAF'ın var mı? Var. Yani ama önden özellikle beni hayran bırakan Volvo'nun şu panjurun beyaz olması çok yakışmış. Normalde çoğunda siyah var biliyorsunuz. Hiç yakışmıyor plastik böyle adi bir siyah. Bu komple beyaz. Acayip güzel olmuş. Şu anda çok büyük bir market zincirine yükü indiriyorlar. Tahminen bir yarım saat falan sonra işim biter. Oradan önce eve gideceğim. Eşyalarımı arabaya bırakacağım. Ondan sonra firmaya gideceğim. Arabayı teslim edeceğim. Oradan da geri gelip yeni arabaya yerleşirim belki bugün. Çünkü cumartesi pazara çok fazla iş bırakmak istemiyorum. Bugünlük bu kadar. Bu video bu kadar. Eski videoyla, yani bu videoyla yeni arabayı temizlik ve video çekimini birleştirmeyi düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Abone olun. Lütfen yorum yazın. Allah'a emanet olun. Hoşça.
Evet kardeşlerim. Evet. Niye herkes evetle başlıyor acaba bu sözlere? Neyse. Uzun lafın kısası. Geldi artık bu işin sonu. Az önce eşyalarımı da hanıma teslim ettim. Şimdi arabayı garaja götürüp teslimi ettikten sonra önce sizin mevzuyu soracağım patrona. Görebilirsem kendisini. Eğer görürsem soracağım. Bir diyeceğim, çıkıyoruz. Kapımız açık mı? Aramız bozuk mu? Küs müyüz? Dargın mıyız birbirimize? İki, şoför ihtiyacında Türk şoförü tercihin olur mu? Olmaz mı? Yalnız şöyle bir durum söz konusu kardeşlerim. Piyasada bir daralma var. Bilmiyorum, yani firmalar şu anda şoför aranıyor. Her türlü aranıyor. Her zaman eksik. Ama muhtemelen biraz daha seçme şansı fazla olduğu için şu anda firmaların, yani adam alternatif olarak belki Türk'ü tercih edebilir ama asıl tabii ki istediği şoför Polonyalı olması. Çünkü bir zamanlar ben bile oturum kartım her şeyim olmasına rağmen bu şeye takıldım, sıkıntıya. Ama yine de görürsem kendisini soracağım. Görmezsek de artık yapacak bir şey yok. Allah'ın izniyle bugün eşyalarımı diğer arabaya taşırım diye düşünüyorum. Yarına bırakmam. Temizliğini vesaireyi yaparım yapmam bilmiyorum. Israrla bir çadırlıyla çık dediler. Çadırlıyla çıkacağız zaten. Vallahi acı tatlı bitirdik ya. Acı tatlı bitirdik. Çok da sevdim bu arabayı. Çok da içime sinmişti bu arabayı kullanması, gitmesi, gelmesi. Hakikaten rahat, güzel bir Volvo. Volvo yani işte zaten biliyorsunuz, sevenler seviyor. Hani yaşı da güzeldi. Ama her güzelliğin bir sonu var arkadaşlar. Bu paraya zor. Yani hani biraz parayla ilgili sıkıntılar olmasa dersin ki tamam abi yani ulan 1000 lira az kazanayım ama huzurlu olayım dersin. Eyvallah. Yani o olay yok. Bir ikincisi bir de çok Almanya çalışıyor bu firma. Ben de çok Almanya'ya gidip gelmekten haz etmiyorum açıkçası yani. Almanya beni sıkıyor abi. Sürekli Almanya, Almanya ve ceza üstüne ceza yiyorum. O yüzden vazgeçtim. Ben açık konuşayım, o da bir etken. Çünkü ben böyle bir İskandinav, İspanya, Portugal, Portugal diyorum ben, kusura bakmayın. Portekiz. O civarları seviyorum. Oralarda çalışmayı planlıyorum. İnşallah tabii tufaya gelmezsek.
Neden Tufa'ya gelmezsek diyoruz? Çünkü belli değil hala. Hiçbir şey garanti değil. Her firmanın başında iş görüşmesi çok güzel geçiyor. Fakat işe başladıktan sonra her şey değişiyor. Bir bakalım, bir çalışalım, neler olacağız, neler olacak göreceğiz. Ya şuradan bir yerden bir şey alayım abi, simit poğaça diyeceğim. O da yok ki abi. Hiçbir şey alamıyorsun ya abur cuburdan başka. Yani şunun park yeri vardı aslında, durabilirdim ha 2 dakika. Bir gofret mofret bir şey alırdım bari. Neyse, bir park yeri bakayım kardeşlerime, alışveriş yapayım. Abiler ablalar, bugün bu eski videoları atarız. Yeni videoyu da araca başlar başlamaz yaparız inşallah. Şuraya kadar izlediyseniz, sabrettiyseniz teşekkür ederim. Allah razı olsun. Abone olmadıysanız lütfen olun. Yorum yazıp beğen tuşuna da basarsanız, butonuna basarsanız çok makbule geçer. Çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.